Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yeni bir survival bölümümüze başlıyoruz arkadaşlar. Bu kanalımın ilk videosu arkadaşlar. İlk video için bir 10 like 20 like istedim yani. Bu nasıl olsa ilk video değil mi? Yorumlarınızı atmayı unutmayın. Ne çekmemi istiyorsanız ona göre ben sizin yorumlarınızı okuyacağım. Elimden gelen, sizin istediklerinizden elimden geleni yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi survival'ımızı oluşturalım. Hemen geçeyim. Survival, Creative World. Tamam. Geçiyoruz survival'ımıza. Tamam. Girdik. Kötü bir yere girdik. Şimdi ne yapacağız? Kötü bir yere. Sıkıştık biz burada. Sıkıştık. Çok kötü bir yere girdik. İğrenç. Neyse. Hadi toplayalım bakalım bunları. Hadi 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 hemen böyle toplayalım. Kır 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 kır. Oh, ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne oldu bir şey? Oğlum, anam, anam, lan, lan niye yanmıyorsun? Lan, lan. Niye yanmadı? Oğlum bu çocuk beni öldürdü. Çocuk yanmıyor galiba. Öldü, öldü, öldü. Öldü. Yalan pis çocuk. Yalan zombi çocuk. Pis çocuk. Gel bakalım buraya. Gel, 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 gel. Öl. Geber. İşte böyle. Öl. Öl. Hadi sene ölsene be oğlum. Oduna vuruyoruz kafana kafana. Ölmüyor 2 saattir. Sen bir karıya gel diyeceğim de güçlüsün. Ya hadi oğlum ya. Ölsene. Çocuk bak. Seninle kapışmaya geliyorum bak. Geliyorum. Geldim. Yok gelmeyeceğim ya da. Korkuyorum ben bu çocuktan. 2 saatlik savaşın ardından kazanan ben oldum. Ne kadar kötü geçti ya. O zombi beni yiyordu. Neyse ağlamaya hiç gerek yok. Biz biraz odun toplamalıyız. Topla topla topla. Kır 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 kır. Çabuk çabuk ol, çabuk ol. Biraz daha dişimi sıkmalıyım. Çabuk ol. Dişimi sıkacak. Yok kaldı aslında, kaldı ama işte neyse. Biraz şunları şeye de dönüştüreyim oduna. 32 tane. Bir tane iki tane crafting yapalım. Uf, 3 tane yaptık. Tamam, şimdi craftingimizi şuraya yerleştirelim. Bir sürü şey alacağım. Tamam, sonra yaparız değil mi? Ama sıkıntı yok o yüzden. Şimdi biraz ağaç kırıp geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, odunları topladım. Bayağı bir 51 tane odun topladım. Şimdi bunları çevireceğim tahtaya. Hadi çevirelim çevirelim çevirelim. Çok iyi gidiyoruz bence ev yapma konusunda. Şimdiden bayağı biliyorumuz oldu açıkçası. Minecraft videosu yani iyi gidecek bana göre. Minecraft serimiz. Bakalım 64 64 64 16. Çok iyi geldi. Geldi derken verdi. Geldi verdi geldi verdi. Neyse aşağı ineyim. Bıdı bıdı yapmayalım. Çabuk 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 çabuk. Koy koy koy. Koy koy koy. Koy koy. Koyduk. Niye koyamadım ben demin oraya? Sanırım ot olduğu için. Ot çok engelliyor var ya odunu. Yani bunlar da odundu. Ha, tahta tahta. Tahtayı çok engelliyor ya. Çimen. Ne çimeni, ot. Benim kafam gitti arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çimen ot. Ot da çimen. Heh, tamam şimdi biraz erdi kafam ona. Neyse şu odunu da kıralım. Yemek sorunumuz var. Evet var. Yok demiyorum, var. Şu duvarı yapalım. Bence bu kadar büyüklük yeter bizim için. Şimdilik başlangıç için. Bize de bir şey beğendirmiyorsunuz. Dışarıda kalanlar var. Ben demin ne dediğimin farkında değilim. Biraz stres yapıyorum. İlk videom tabii ki. Herkese de oluyordu bu ilk stres, değil mi? Bana oluyor. İlk videom, ay çok heyecanlıyım. Hı, tamam. Ev küçük oluyormuş ama. Neyse büyütelim. Büyük açıldı zaten. Şuraya kadar yeter galiba. Yeter. Yeter de artar. Hadi koyalım. Koy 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 koy. Koyduk değil mi? Fazla oldu ya. Bu gece uyuyamayacağız. Tek sıkıntımız o. Çünkü güneş batmak üzere. Bizim de hayatta kalmak için yemek yememiz, evet yemek yememiz, su içmemiz gerekiyor. Kendimizi güçlendirmemiz gerekiyor. Hani böyle Minecraft'ta ne desem yemek yiyerek falan, su içerek falan hayatta kalıyorsunuz ya. Aslında dünyada her insan onu yaparak hayatta kalıyor. Minecraft'ta mantıksız diyenlere gelsin bu cevap. Oo! Kendi efektimi kendim yapıyorum ben.
Niye böyle oldu şimdi? Niye yani? Amacı niye? Niye? Neyse. Bu kanal bir gün büyüyecek, inanıyorum. Sizin like'larınız, abone oluşlarınız sayesinde. Sizi ben çok seviyorum açıkçası. Biz bu kanal büyüyebilir. Belki nereden bileceksiniz? Belki Minecraft çeke çeke Enes Batur kadar 10 milyon falan filan olacağız. Enes Batur örnek verdim. Çok iyi bir YouTuber. Siz o YouTuber'ı biliyorsunuz değil mi? Enes Batur'u. Enes Batur bir... Sustum tamam, ben sizi dinliyorum, sustum. Siz Enes Batur'u dinliyorsunuzdur. Enes Batur ne ya? Enes Batur. Neyse biz şunu bir kapat. Tamam. Bir sıkıntı oldu sandım da olmamış. Şuradan bir kapı yapalım. 9 tane. Ha, crafting table koydum yanlışlıkla. Kapı crafting table'dan. Hadi koyalım bunu. Ya nereye koyuyorsun ağam sen? Şuradan kapıyı kapatalım. Neyse ekin aldık en azından. Şunu kıralım bir. Kırıldı. Heh, tamam. Alalım bunu. Kapatalım çatıyı. Çatıyı yani kapıyla kapatmayacağız. Kapatalım dediysem yanlış anlamayın. Ya ben bunu buraya böyle koymadım ki. Sen niye bunu buraya böyle koyuyorsun? Ben buraya bunu böyle koymadım. Şikayetçiyim. Yok değilim. Ben Minecraft niye şikayetçi olayım? Sonra bu Minecraft kapatırlar falan filan. Ben Minecraft'sız kalırım yani. Benim en sevdiğim Minecraft bu. Sayılı. Yani sayılı. Deneme sürümünden sonra <clears throat> deneme sürümünden sonra bunu seviyorum. Yani çok çok güzel Minecraft. Çok abartılı eşyalar yok ama çok da güzel eşyalar da yok. Öyle bir şey var Minecraft'ta. Hadi bir yok söylemeyelim, bir şarkı söyleyelim diyecektim de söylemeyelim. Şunu basalım. Şunu basalım. Arkadaşlar bu arada 10-20 like gelsin dedim de siz gönlünüzden geçeni atın. İstediğinizi atın. Atsanız da kızmam, atmasanız da kızmam. Size kızmam yani. Yeter ki siz beni sevin. Ben tek onu istiyorum yani. Yeter ki sevileyim ben. Güzel bir kanal olayım. Size layık bir kanal olayım. Öyle bir şey istiyorum ben.
Kim olsa onu ister yani. Kendisinin herkes tarafından sevilmesini ister. Ben de sevilmek istiyorum sizin tarafınızda. Şöyle şuraya kıralım. Heh, tamam. Bloğu koydum. Kırılmaz değil mi? İnşallah kırılmaz. Kırılmadı. Çok iyi oldu bunun kırılmaması. Yetecek mi yalnız buraya 24 tane? Yeter bence ya. En fazla 1-2 blok artar. Hatta crafting table'ın olduğu yere koyduk mu? Koymadık galiba. Oraya koysak mı ki? Koysak mı? Bilmem yani. Bir şuraya deneyelim bir. Şöyle. Deneyelim. Şöyle şöyle. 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 Heh, aldık. Tamam ya, bir şey olmuyor. Fazla bir şey gözükmüyor şimdilik. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. İlk videomuzun sonuna gelelim. Yani bayağı bir ilerledik. Güzel oynadık. Bence ilk videoya göre güzel bir video çektim arkadaşlar. Like'ları bekliyorum sizden arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.